Ben en son burada mı kalmıştım ya? Çok değişik sesler geliyor. Burası çok korkutucuymuş. Keşke önceki bölümde burayı da geçseydim arkadaşlar. Ben çok tırsmaya başladım ya. Ama eğer bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açarsanız belki daha güzel geçebilir video. Hadi o zaman gidelim arkadaşlar. Mecbur oynayıp geçmemiz gerekiyor burayı. Baksanıza asit yağmuru gibi bir şey dökülüyor yukarıdan. Buradan da dikkatli geçmem gerekiyor. E şuradan da geçebilir miyim acaba? Ya da bekleyelim arkadaşlar. Az kalsın üstüme dökülüyordu. Vallahi çok kötü olacaktı. E tamamdır, yeşil yandı, hadi geçelim. Bence bu sefer buradan geçebilirim. Hadi Nurefix. Oğlum ya, geçemedik. Demek ki geçerken tek tek beklememiz gerekiyormuş arkadaşlar. E tamam, şuraya geçtik. Burada bekleyelim. Hemen şu aksın, ondan sonra geçeceğim. Sonuncuyu da mecbur bekleyeceğiz artık. Az önce geçmeye çalıştım. Üstüme döküldü, yandı her tarafım ya. E tamam, şu anda kırmızı yanıyor. Beklememiz gerekiyor. Tamamdır, şimdi geçebiliriz. Oğlum bunlar ne? Ölü balo kurbanları mı? Ya şunlara bakın. İnşallah bizim sonumuz da böyle olmaz arkadaşlar. E tamam, burayı da geçtim. Oha! Bu zipline'ı ilk defa görüyorum. Çok fazla uzun ve çok fazla yüksek. Ve bizim buradan atlamamız gerekiyor. Vallahi atladım gitti. Allah'ım ya, çabuk bitsin şu yol lütfen. E şu aşağısı da çok karanlık ya. Her an bir şey çıkacakmış gibi hissediyorum. O yüzden aşağıya bakmak istemiyorum. E tamam Nurefix, sakin, az kaldı zaten. Bu şey neden daha hızlı gitmiyor hiç anlamıyorum. E tamam, geldik sayılır. Oh be, sonunda. Oğlum ya, çok korkutucuydu gerçekten. Normalde eğlenceli olması gerekiyordu. Neyse, şimdi değişik bir odaya geldik. Sanırım buradan yukarıya çıkacağız. Hadi çıkalım bakalım. Ya ben en son arkadaşımı baloya davet etmek için gelmiştim. Ne ara buralara kadar geldik hiç anlamıyorum ya. Koskocaman bir evi varmış baksanıza. Hala kaçamadık bir türlü. Burada da variller var, asitler dökülmüş yine. Neyse, burayı da geçtik. Şimdi de şu engelleri geçelim hızlıca. Gerçekten bir daha baloya falan katılmayacağım ya. Yanına arkadaş arıyorsun, üstüne kıyafet arıyorsun. Bir sürü iş çıkartıyor. Geçmiş balo kurbanları hala hayatta mı? O zaman zombiye mi dönüşmüşler? Oğlum ya, umarım düşündüğüm şey değildir. Hemen bakıyorum. Evet, orada bir tane yatıyor, gördünüz mü? Aa, vallahi kalktı. E, kalkıyor arkadaşlar, sağ sola falan bakıyor. E, ben yokum. Vallahi ben yokum ya. Allah geliyor. E, o kanka ama yani bana niye saldırıyorsun ki durduk yere? Allah vallahi canım gitti. Isırdı, omzumdan ısırdı ya. E, tamam, kaçacağım arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şuradan hemen, Allah burada da var. E, burada da var bir tane. Aa, o da düştü peşime. Ne yapacağım şimdi ya? Nereden çıktı bunlar birden? E, burada da bir, iki, oha. Oha, sayamıyorum. E, peşime bir sürü zombi düştü arkadaşlar. Hemen çıkmam lazım.
Oh be, çıktım. Ne oldu? Yakalayamadınız mı? Tipsizler. E tipe bak, bir de saçları falan da beyazlamış hep. E, şu kapıyı bir açar mısınız ya? E, oğlum kap- kapı kapandı. E tamam bir dakika, dersini verip geleceğim. Kapı açılmıyor. Kapı açıl. Allah, arkasında kaldım. Oğlum burada neler dönüyor, oyun baka girdi, açsanıza kapıyı. E, tamam ya. Neyse hadi gidelim arkadaşlar, bunlarla uğraşmaya değmez. E, Allah, pres makinesinin altından geçmişiz. Hiç fark etmedim. E tamam, buradan dikkatli geçelim. Yanmadan geçmem gerekiyor arkadaşlar. Oh be, burayı da geçtik. Hadi gidelim bakalım. Çok değişik yerlere giriyoruz ya. Gerçekten çok tuhaf. E şimdi nereye geldik? Kırmızı ışık, yeşil ışık mı? Oğlum ya nereden çıktı bu şimdi? Neyse Allah'tan Squid Game'de ustayız arkadaşlar. Hadi gidip burayı da geçelim hemen. Kırmızı ışık. Allah. Durdum da birazcık hızlı başlamadık mı ya? Bu arada burası çok güzel görünüyor ya. Ağaçlar, bulutlar falan çok iyi değil mi? Hepsi rengarenk. Neyse şimdi oyuna odaklan Nurefix. Yeşil yandı, hadi gidelim hızlıca. Bu kız da ne kadar çirkin ya, baksanıza. Her seferinde benim karşıma çıkıp kovalayan değil mi bu? E, canavara benziyor aynı. Gözleri falan da kıpkırmızı. Neyse hadi geçelim. Oh vallahi geçtik burayı da. Ben biliyordum zaten tekte geçeceğimizi. Bakayım. Oha, gerçekten de çok yüksek burası. Aşağıya inmek için dalları kullanmam gerekiyormuş. Şöyle küçük çıkıntılar da var. Yavaş yavaş buralardan atlayarak gidelim bakalım. Acaba karşımıza ne çıkacak ya? Ay, çok merak ediyorum. E, bu arada dallar çok güzel değil mi? Burada hem çok güzel ağaçlar var hem de çok güzel bulutlar var. Vallahi ben çok sevdim burayı. Sadece birazcık ürkütücü. O da ışık olmadığı için. Bu arada piyano sesi mi duymaya başladım? Ya kesin çok ürkütücü bir ortama giriyoruz hissediyorum. Bir tane anahtar buldum. Hemen atlayalım şuradan. Baksanıza çok garip bir yere geldik. Şurada da bir anahtar var. Onu da aldım hemen. Acaba biz de mi piyano çalsak ki? Kanki ya bana da bir tur verir misin? Ya da beraber de çalabiliriz aslında. Bildiğim çok iyi bir şarkı var. Tamam anlaştık. Artık misket oyun havaları çalacaksın burada, tamam mı? Vallahi bence çok güzel oldu ya. Daha çok ilgi olacak arkadaşlar. Neyse bir tane anahtar bulduk. Hadi şu kapıdan geçelim artık.
Oha ya, bu kütüphaneci nereden çıktı? Bana doğru koşuyor arkadaşlar. Ya sen nereden çıktın gerçekten? Vallahi hiç beklemiyordum böyle bir şeyi. Hemen şuradan çıkmam lazım arkadaşlar. Allah. Oğlum checkpoint aldım ama e, çıkamadım ki buradan. E kovalamıyor ki bu beni. Oğlum sen deli misin ya? Az önce kovalıyordu, şimdi niye dikildin bana bakıyorsun? Tipe bak, tipsiz. E, neyse hadi gidelim. Aa, hızlı parkura gelmişiz. O yüzden hızlanmışız arkadaşlar. Bir anda hızlandığım için kapıdan geçemedim ya. Neyse hadi hızlıca atlayalım şuralardan. Evet, burayı da bitiriyoruz. Ve işte bu kadar. E şimdi nereye geldik? Yine anahtar falan toplayacağız galiba arkadaşlar. Bir tane de şurada parlıyor. Hemen onu da alalım. Acaba kaç tane toplamamız gerekiyor ki? E bir tane de şurada var. Onu da aldık. Tamamdır. Hadi gidelim bakalım. Sanırım şu karşıdaki kapıyı açacağız. O zaman açıyorum. Ya sanırım labirente geldik. Baksanıza. Al işte ya, ben biliyordum zaten böyle olacağını. Neyse hadi hemen çıkışı bulmaya çalışalım. Zaten bu labirentlerden çıkışı bulmayı hiç sevmiyorum. Sanırım şu taraftan gideceğiz. Hadi hemen koşalım arkadaşlar. Arkamızda çok yakın olabilir. Arkama bakmak istemiyorum o yüzden. E şuradan da döndük. Ya nerede bu çıkış? İki saat çıkışı mı arayacağım? Oh tamamdır arkadaşlar, bulduk. Şimdi de bıçakların olduğu yere geldik. Bunlar da nereden girip çıkıyor hiç anlamadım ki. E tamam şöyle geçelim. Hızlıca koşsam. Bu bıçakların ne zaman nereden çıkacağı hiç belli olmuyor ki. Hepsi karışık karışık yerlerden üstüme geliyor. Neyse hızlıca geçeceğim. Sıyırdı valla. Burası ne hale gelmiş böyle? Bu odaya birisi girmiş ve her yeri darmadağın etmiş, baksanıza. Acaba o çirkin kız mı? Neyse hadi çıkıp bakalım hemen. E şimdi nereye geldik? Burada bir geri sayım var ama tam olarak ne olduğunu anlamadım arkadaşlar. Acaba kapı mı açılacak? Ya da arkasında bir bomba var. O bomba mı patlayacak? Oğlum ha, hayır hayır e, sayma, geriye sayma. Patlayacağız.
Heh, tamam ya, kapı açılıyormuş arkadaşlar. Ben de korktum valla. E, aa, şu o çirkin kız değil mi? Demek ki her yeri dağıtan sendin ha. E, bazuka al ve kızı yenme. Oğlum ya, yine durduk yere başımı belaya sokuyorsunuz. Ben bunu nasıl yeneceğim şimdi iki saat? Baksanıza bin tane canı var. Bir bazuka elli atıyor zaten. Neyse arkadaşlar, mecbur yapacağız bir şeyler. Az kaldı arkadaşlar. E, son bir vuruş daha yaptıktan sonra onu alt edeceğim. Ve sonunda onu yenmeyi başardım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.